Merhaba arkadaşlar, ismim Oguzhan Gokgul. Bu videoda üzümün besin değerlerinden bahsedeceğim. Üzümün insan sağlığı açısından faydaları, yararları, biraz bunlardan bahsedeceğiz. Üzüm asmanın meyvesi olup taze tüketimin yanında kurutularak meyve suyuna işlenerek şarap ve sirke yapılarak reçel veya marmelat şeklinde tüketilebilmektedir. Pekmeze de işlenebilen üzüm aynı zamanda konserve yapılarak değerlendirildiği gibi sucuk, pestil, köfte ve bulama gibi yöresel ürünleri de işlenerek kullanılmaktadır. Portakal son, portakaldan sonra dünyada üretimi en çok yapılan meyve olan üzüm, içerdiği maddeler sayesinde vücudu enfeksiyonlara karşı korurken antikanserojen, anti-obez ve anti yaşlanma, anti-diyabetik, bağışıklık ve sinir sistemi kuvvetlendirici ve eklem rahatsızlıklarını iyileştiren bir gıdadır. E, vitaminler, protein, karbonhidrat ve minerallerin yanı sıra üzüm sağlık açısından son derece önemli olan antosiyanin, flavonol, flavonol, fenolik asit, kafeik asit, kateşin, kuersetin ve resveratrol gibi fenol, polifenollere ilaveten flavonoidler, proantosiyanidler ve antosiyanidinleri içeride içermektedir. Üzüm suyunun içeriği üzüme benzese de lif ve yağlar bakımından aralarındaki farklılıklar vardır. Çünkü lif ve yağlar üzümün üzüm suyu elde edilirken taneden uzaklaştırılan çekirdekte bulunmaktadır. Üzüm çekirdeği yüzde altı yirmi oranında yağ içermektedir ve bu yağ yeniden hatta yemek ve salatalarda kullanılabilir niteliktedir. Asmanın genç yaprakları sebze gibi tüketilebilir. Türkiye, Mısır, Yunanistan, Suriye, Lübnan, Cezayir ve Balkan ülkelerinde asma yaprakları sarma, dolma yapımında kullanılmaktadır. Dolma, sarma ve veya etli yaprak sarması da denilen bu geleneksel yemekte ince kıyılmış et, pirinç ve soğan karışımı haşlanmış asma yapraklarına doldurularak pişirildiğinde çok lezzetli bir yemeğe dönüşür. Yunanistan'da asma yaprakları haşlandıktan sonra pirinç, çam fıstığı ve taze bitkiler de ile doldurulur. Buna dolmathakia denir. Üzüm içeriği yüksek oranında şekerden dolayı kalori değeri çok yüksek bir besindir. Üzümdeki glikoz, fruktoz difüzyonu yolu ile doğrudan kana geçme özelliğinde olup olduğu için bebeklerin ve çocukların beslenmesinde önemlidir.
Kalsiyum, potasyum, sodyum ve demir yönünden zengin olan üzüm, A, B bir, B iki, niasin ve C vitamini yönünden de zengindir. Yaş üzüm ile karıştırıldığında kuru üzüm ile pekmez daha az su içerdiklerinden hem kalori değeri hem de demir ve kalsiyum içerikleri daha yüksektir. Üzüm ve pekmez proteince fakir olmalarına karşın iyi birer diyet gıdasıdır. Büyüme dönemindeki çocukların iyi beslenmesi, aldıkları protein ve amino asitler dengeli olmalıdır. Bu denge anne sütünden sonra kuru üzüm ve pekmezde çok iyi bir şekilde korunmaktadır. Ayrıca Birleşmiş Milletler Dünya Sağlık Örgütü ile Gıda ve Tarım Örgütü tarafından kurulan üzümün, kuru üzümün amino asitler yönünden gerekli dengeyi sağladığı kabul edilmiştir. Beyaz rengi, beyaz renkli çekirdekli veya çekirdeksiz üzümün yüz gramında seksen nokta elli dört gram su, altmış dokuz kalori, sıfır nokta yetmiş iki gram protein, sıfır nokta on altı gram yağ, sıfır nokta kırk sekiz gram kül, on sekiz nokta on gram karbonhidrat, sıfır nokta dokuz gram lif, on beş nokta kırk sekiz gram toplam şeker, sıfır nokta on beş gram sakkaroz, yedi nokta yirmi gram glikoz, sekiz nokta on üç gram fruktoz, on miligram kalsiyum, sıfır nokta otuz altı miligram demir, yedi miligram magnezyum, yirmi miligram fosfor, yüz doksan bir miligram potasyum, iki miligram sodyum, sıfır nokta sıfır yedi miligram çinko, sıfır nokta yüz yirmi yedi miligram bakır, sıfır nokta sıfır yetmiş bir miligram mangan, sıfır nokta bir miligram selenyum, on nokta sekiz miligram C vitamini, sıfır nokta sıfır altmış dokuz miligram tiamin, sıfır nokta sıfır yetmiş miligram riboflavin, sıfır nokta yüz seksen sekiz miligram niasin, sıfır nokta sıfır seksen altı miligram B altı vitamini, otuz dokuz miligram B karoten, sıfır nokta on dokuz miligram E vitamini ve birçok yağ asidi bulunmaktadır. E, yenilebilir yüz gram taze asma yapraklarında ise yetmiş üç nokta otuz iki gram su, doksan üç kalori, beş nokta altmış gram protein, iki nokta on iki gram toplam yağ, bir nokta altmış beş gram kül, on yedi nokta doksan otuz bir gram protein, on bir gram toplam lif, altı nokta otuz gram toplam şeker, üç yüz altmış üç miligram kalsiyum, iki nokta altmış üç miligram demir, doksan beş miligram magnezyum, doksan bir miligram fosfor, iki yüz yetmiş iki miligram potasyum, sıfır nokta üç yüz otuz altı gram doymuş yağ asidi ve sıfır nokta sıfır seksen bir gram doymamış yağ asidi içermektedir. Üzümdeki demir artı iki formunda olup e, vücut tarafından emilimi kolaydır. Üzümün insan sağlığı açısından faydalarından biraz bahsetmek istiyoruz. İçerdiği besin maddeleri sayesinde güzellik iksiri ve zayıflama rejimlerinde kullanılan üzüm gerçek bir beyin besinidir. Öğleden sonra yenilecek bir salkım üzüm veya içilecek bir bardak taze sıkılmış üzüm suyu vücudu ve beyin hücrelerini zindeleştirir. Yaz aylarının vazgeçilmez meyvesi ve şifa kaynağı olan üzüm, sağlık açısından birçok iyi yarara sahiptir. Üzüm, amino asitler, B vitaminleri B bir, B iki, mineraller, potasyum, magnezyum ve demir içeriği için bağışıklık sistemini kuvvetlendirir. İçerdiği doğal fruktoz sayesinde vücudun harcadığı enerjinin kısa sürede depolanmasını sağlar. Bünyesindeki magnezyum insanın iş verimliliğini arttırır. Asitler tartarik, sitrik, malik, süksinik, fumarik, pürüvik, gliserik, glikolik, dimetil e, süksinik, sihikiminik ve e, kuinik asit mideye zarar vermeden böbrek ve karaciğerlerin çalışmalarını hızlandırır ve bu organların çalışmalarını destekler. Vücudu virüslere karşı dirençli hale getirir. Kabuk ve çekirdekleri bağırsak metabolizmasını hızlandırır. İçerdiği bioflavonoidler sayesinde C vitamini aktivitesini arttırır. Kabuk, et ve çekirdeğindeki melatoninler yaşlanmayı geciktirmektedir. Hareket sisteminin yapı taşları olan kemik, kıkırdak, lif ve eklemlerin birleştirici rol oynar. Hücre elastiğini ve plastisitesini arttırarak cildi gençlendirir. Hücre yerleri yenilen ve cildi güzelleştirir. İçerdiği antosiyanidinler sayesinde vücudu güneş, güneş ışınlarından korur. Katarakt ile ilgili sıkıntılara iyi gelir ve görmeyi iyileştirir. Eklem yerlerindeki damarlar ile kalp damarlarını genişletip esneklik kazanmasını sağlayarak kan dolaşımını kolaylaştırır. İçerdiği polifenoller ile kötü kolesterolü düşürür. Trombosit to- toplanmasını azaltır. Kalpte ritim bozukluğunun önüne geçer ve damar basıncını azaltarak kalbi korur.
Üzüm çekirdek özütleri yağ metabolizması enzimlerinin işlevini durdurarak şişmanlığın önüne geçer ve yağların erimesine yardımcı olur ve derideki yaraları iyileştirir. Üzüm çekirdek özütleri kalsiyum ile birlikte alındığında kemik oluşumu ve gelişmesini hızlandırır, hızlanır. Kan kan dolaşımının arttırarak mide rahatsızlıklarına iyi gelir. Enfeksiyonlara karşı etkili olup hafıza performansı üzerinde olumlu etkileri vardır. Yaşlılıkta ortaya çıkan hafıza kayıplarını giderebilen üzüm özütleri, vücuttaki ürik asit miktarını azaltarak böbrekleri korur ve içerdiği demir ile vücut yorgunluğunu alır. Üzüm ve üzüm ürünlerindeki antioksidanların merkezi sinir sistemini koruduğu tespit edilmiştir. Üzüm çekirdeği özütlerinin karaciğer rahatsızlıklarına karşı koruyucu etki yaptığı, hücreler arasındaki lifli bağ dokularını arttırdığı ve stresi azalttığı klinik olarak ortaya konulmuştur. Üzümün kemik sağlığı bakımından önemli olan bor içeriği de yüksektir. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaygın olarak yetiştirilen Concord Vitis labrusca çeşidi üzüm suyu aşırı duyarlı kişilerde kan basıncını azaltabilmektedir. San Diego'da yapılan bir araştırmanın sonucuna göre on iki hafta süreyle Concord üzüm suyu içen insanlarda hem sistolik hem de diastolik kan basıncının önemli derecede düştüğü tespit edilmiştir. Araştırmada kırk beş yetmiş yaş aralığındaki seksen sağlıklı erkek kullanılmış ve bu araştırmadan elde edilen sonuçların doğrulanması için daha ileri düzeyde çalışmalara ihtiyaç vardır. Amerikan Ulusal Kan Basıncı, Basıncı Eğitim Programı'nın bildirisine göre sistolik kan basıncının beş kat kadar düşmesinin felçten kaynaklanan ölümlerde yüzde on dörtlük ve kalp hastalığında da yüzde dokuz azalmaya neden olabileceği tahmin edilmektedir. Yine Concord üzüm suyunun atar damara ait duvarların elastikiyetini, esnekliğini yani arttırdığı saptanmıştır. Araştırmalara göre mor renkli üzüm suyunun L D L kolesterolünün oksidasyonunu yavaşlatma yeteneğinin kanın pıhtılaşma eğiliminin azalmasına etkili olduğu bilinmektedir. <coughs> Bunların her ikisi de kalp ve damar sağlığına katkıda bulunmaktadır. Concord üzüm suyunda bulunan bileşikler bakteriyel idrar yolu enfeksiyonlarını azaltmada yaban mersini meyve suyunda bulunan bileşikler kadar etkilidir. İdrar yolu enfeksiyonları her yıl büyük çoğunluğu kadın olmak üzere yaklaşık on milyon insanı etkileyen önemli bir rahatsızlıktır. Günlük olarak e, içilen Concord üzüm suyu kalp hastalıklarında atar damar elastikiyetini geliştirmektedir. Araştırmacılar ayrıca sekiz haftalık üzüm suyu tüketiminin lipid ve trigliserit seviyesi, seviyelerindeki artışı önemli ölçüde kontrol ettiğini saptamışlardır. Ayrıca insülin ve glikoz seviyelerindeki değişiklikler ve e, istatistiki olarak önemsiz bulunmuş. Besin maddeleri bakımından kırmızı ve beyaz üzümler arasında az da olsa fark vardır. Üzüm çekirdeğinde yer alan e, karotenoidlerden A ve K vitaminleri her iki üzüm tipinde de bolca bulunmaktadır. Bu nedenle üzümleri çekirdekleri ile birlikte çiğneyerek yemek gerekir. Böylece A ve E vitaminleri ile omega üç ve altı yağ asitleri ve proantosiyanidin olarak isimlendirilen polifenollerden de yararlanılır. Çünkü bu bileşikler kan, deri ve beyin ile ilgili önemli yararlar sağlarken çekirdeklerdeki proantosiyanidinler kanser ve iltihap mekanizmasını durdurmaktadırlar. Üzüm ve antioksidanlar bozulmuş gıda maddelerinde, sigara dumanında, kirli havada, radyasyonda, bitki koruma ilaçlarında ve normal vücut mekanizmasında bulunan serbest e, radikaller hiperaktif maddelerdir. Serbest radikaller vücuttaki hücrelere saldırır ve tahrip eder. İlk saldırıda önceki öncelikle yeni bir serbest radikal oluşur ve kontrol edilemeyen reaksiyon zincirleri başlar. Bunun sonucunda da hücre ve dokular e, e, oksidatif zarara uğrar. <clears throat> Antioksidanlar vücudu serbest e, radikallerin zararlı etkilerine karşı koruyan maddelerdir. Bu maddeler serbest radikalleri hücre zarına ve nükleik asitlere, D N A ve hücre e, bileşenlerine saldırmadan kendilerine çekerek bağlar. Zararlı mikroorganizma ve yabancı maddelere karşı vücudu antikorlar korurken serbest radikallere karşı korumayı antioksidanlar yapmaktadır. Başlıca antioksidan maddeler beta-karoten, A, C ve E vitaminleri, selenyum, magnezyum, flavonoidler ve fenolik bileşiklerdir. Yapılan çalışmalara göre üzümdeki proantosiyanidinlerin e, antioksidan e, kapasitesi E vitaminine göre yirmi kat, C vitaminine göre elli kat daha fazladır. Kırmızı üzüm suyunda bir bir nokta sekiz yüz ve üç bin miligram düzeyindeki polifenolik bileşikler antioksidan özellik göstererek serbest radikalleri bloke eder ve yağların oksitlenerek vücutta birikmesini engeller. Tabi veya sentetik olarak yüzlerce antioksidan vardır. Gıdalardaki başlıca antioksidanlar monohidrik veya polihidrik yapıdaki fenollerdir. Üzüm polifenolleri sadece yüksek bitkiler ve mikroorganizmalar tarafından oluşturulabilir. Üzümde bilinen yirmi antioksidan vardır. Siyah üzümlerdeki antioksidan sayısı beyaz üzümlerden daha çoktur. Üzüm polifenolleri farklı metotlar kullanılarak üzümlerin kabuğundan, çekirdeğinden ve salkım iskeletinden elde edilebilir. Biyolojik salkımdan koruyucu ve şifa vericidir. Renkli üzümlerde asıl yararlı olan madde üzümün çekirdeğindedir ve kalp hastalıkları siyah ve kırmızı renkli üzümleri çekirdeği ile birlikte ye-, ye-, yemelidirler. Üzüm şırası e, romatizma ağrılarını geciktiren doğal bir ilaçtır. Çekirdekli veya çekirdeksiz kara üzüm suyu sıkılarak taze olarak her sabah içilmelidir. Kırmızı üzümlerdeki flavonoidler şıraya ge-, geçer ve kalbi korur. Üzüm ve e, resveratroller. Üzüm içerdiği fenolikler, fenoller, fenolik asit, e, stilbenler, flavonoidler, anti, e, antosiyanidinler sayesinde insan sağlığı bakımından süper meyveler arasında sayılmaktadır. Stilbenlerden olan resveratrol günümüzde keşfedilen antioksidanların en iyisidir. Bu maddenin özellikle damar tıkanıklığı, kalp damar hastalıkları ile belli bazı e, neoplazma hastalıkları ve bağışıklık sistemi ile ilgili sıkıntılara iyi geldiği ve ömrü uzattığı tespit edilmiştir. Üzümün içerdiği res-, resveratrol maddesi ile kansere karşı savaş açtığı bin dokuz yüz seksen beşli yıllarda Japonya'da başlayan çalışmalarla ortaya konmuştur. Bu madde bitkiler tarafından üretilen fitoalektisin grubu bileşiklerden bir tanesidir. Resveratrolün özellikle hayvan veya patojenlerin etkisin, bitkilere saldırması, yararlanma veya ultraviyole ışığına maruz kalma sonucunda bitkiler tarafından dayanıklılık mekanizmasının oluşturulması amacıyla üretilen bir bileşik olduğu bilinmektedir.
Resveratrol maddesinin dut, mavi yemiş ve yer fıstığında içinde yer aldığı yetmişin üzerinde bitki türünde bulunduğu saptanmıştır. Ancak en iyi kaynağının üzüm olduğu ve en yüksek oranda renkli üzümlerde bulunduğu tespit edilmiştir. Resveratrol sadece renkli, kırmızı, siyah üzümlerin kabuk kısmında bulunmaktadır. bir gram taze üzüm kabuğunda elli yüz mikrogram resveratrol varken bu oran bir litre kırmızı üzüm şırasında bir buçuk ile üç miligram arasındadır. Bu maddenin aynı zamanda kolesterolün düşürülmesinde de etkili olduğu ve Akdeniz, Akdeniz tipi diyet ile kalp krizi riskini azaltabileceği bilinmektedir. Çünkü renkli üzümlerde bulunan resveratrol maddesinin antioksidan aktivite göstererek kılcal damarların tıkanmasını engellediği, apolipoprotein ve lipid sentezinin e, modülasyonunu ile kılcal damarda trombosit birikmesini engellediği in vitro, ex vitro ve hayvanlar üzerinde yapılan çalışmalarda ortaya konulmuştur. Resveratrol maddesinin asmada dal, gövde, kök, çekirdek, yaprak ve özellikle renkli olan üzüm tanelerinin kabuklarında sentezlendiğini belirten araştırmalar kırmızı şaraplarda bu maddenin bulunduğunu, beyaz şaraplarda ise olmadığını ortaya koymuşlardır. Günümüz dünyasında doğal gıda kaynaklarının giderek bozulması, kirlilik ve diğer etmenler nedeniyle kanser dokularının oluşumu, gelişmesi ve artması ile ilgili olan tüm olay olaylar e, resveratrol maddesi ile engellenebilmektedir. Nitekim tümör aşılanmış fareler on sekiz hafta boyunca haftada iki kez bir, beş, on veya yirmi beş mikromol e, resveratrol veren araştırmacılar tümör sayısının kontrolle göre sırasıyla yüzde elli, yüzde altmış üç ve yüzde seksen sekiz oranında azaldığını ortaya koymuşlardır. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Illinois Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmada ise kanser aşı, aşılanmış farelerde resveratrol maddesinin lezyon geliş, gelişimini engellediği ve deride tümör oluşumunu azalttığı saptanmıştır. Kılcal damarlarda okside olarak biriken düşük yoğunluktaki yağlar L D L, damarları tıkanmakta ve koroner kalp hastalarının ortaya çıkmasına neden olmaktadır.
Renkli üzümlerin taze veya üzüm suyuna işlenerek tüketilmesi ile köklü kolesterol olarak da bilinen düşük yoğunluktaki yağlı bileşiklerin okside olarak kılcal damarlarda birikmesi ve engellenmekte ve koroner kalp hastalarından kaynaklanan kalp krizi riski azaltılmaktadır. Doymamış yağ oranı yüksek gıdalar ile beslenenlerde kolesterol de yüksek ise kalp krizinden ölüm riski artmaktadır. Bunun önlenmesi için üzüm ve üzüm ürünlerinin bolca tüketilmesi gerekmektedir. Çünkü üzümlerde yoğun olarak bulunan ve antioksidan görev üstlenen fenolik maddeler, flavonoid grubu kimyasal bileşiklerden olan renkli üzümlerde kabuk ve şırada, hatta bazı çeşitlerde et kısmının renkli olmasını sağlayan anti, antosiyaninlerin de e, trombositlerin yoğunlaşarak kılcal damarların dam- duvarlarına yapışmasını engellediği ve damarların genişlemesine izin vermediği bilinmektedir. Değişmesine izin vermediği bilinmektedir. Yapılan tıbbi araştırmalara göre antioksidan ve antimitogen, mito, antimitogen özelliğine sahip olan resveratrol kanser oluşumuna doğru giden hücre değişimlerini bloke etmekte ve istenmeyen dokuların vücutta oluşmasını engellemektedirler. Üzümün mucizesi olarak ifade edebileceğimiz resveratrol maddesinin kullanımında zamanın geldiğini, hatta geçmek üzere olduğunu söyleyebiliriz.